Değerli Beşiktaşlar, Beşiktaş'a yakışmayacağı için, divana yakışmayacağı için bu işin burada üzerine çok gitmiyorum. Bir de tabii bizim kültürümüzde, Beşiktaş'ın kültüründe düşene vurmamak var, yaralı kaşa vurmamak var. Ama alıp da gidene, kaçıp da gidene sonuna kadar, mezara kadar kovalamak da var. İster yanına Polonya Cumhurbaşkanı'nı alsın, ister yanına Katar Emirini alsın, kimi alırsa alsın, aha ahtım olsun, mezara kadar kovalayacağım. Gündemde itimat edin bu yoktu. Ben medeni bir insan gibi geldim, elimi uzattım, aşağıya indim. Çünkü yıllardır tanıdığım, yaşı benden büyük olanlar, yaşı, yaşıt olduğumuz insanlar var. Ömrünü Beşiktaş'a vakfetmiş insanlar var. Ön sıralara e, selam verirken yüz yüze kaldık. E, medeni bir insan olarak elimizi uzattık. E, ve maalesef iş buraya geldi. E, bunu burada kapıyorum izin verirseniz. Ne germek istiyorum, ne üzmek istiyorum, ne de e, tarihe not düşmek istiyorum bu konuda. Beşiktaş'a yakışmıyor çünkü. Şimdi güne güzel haberlerle de başlayalım izin verirseniz. Ee, başkanımızı ve yönetimine bu sermaye artırımından dolayı, bankalara borçların kapanmasından dolayı e, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Umarız bu e, paralar doğru yere kullanılır ve e, Beşiktaş içinde bulunduğu e, e, sonsuza gitme, sonsuza düşme e, girdabından kurtulur. E, tekrar ediyorum, e, bu iş o kadar zor bir iş değil. Para kulübün içinde, para gelirlerimizin içinde, fakat bir aileyi yönetir gibi, bir şirketi yönetir gibi ayağımızı yorganımıza göre uzatırsak bu işin içinden çıkacağımıza ben inanıyorum. İçinizde muhakkak ki mesleği bu olanlar, iktisat okumuş, ekonomi okumuş arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz vardır. Onlar benden daha iyi bilirler bu işi. Ben bir aile reisi olarak, bir e, iş adamı olarak söylüyorum sadece. Bundan, bunun dışında yönetimden beklediklerimiz var. Bir tanesi de tüzük tadili yapıp, bence bu çok önemli ve bunu e, kuvvetler ayrılığını uygulamamız lazım.
Kuvvetler ayrılığını uygula, uygularsak Beşiktaş'ı bundan sonraki yanlışlardan kurtuluruz. Yani ben yaptık oldudan Beşiktaş'ı çıkartmak lazım. Bir evvelki tüzüğümüz üzerinde defalarca söyledim, kusuruma bakmayın ama terapi kabul edin rica ediyorum. İki buçuk yıl çalıştık ve çok kısa bir sürede çok iyi bir tüzük olduğuna inanıyorum. Tabii ki her tüzük zaman içinde değişmeye, e, değiştirilmelidir, değişmeye açık maddeleri vardır. Bir anda kadük edildi. Niye edildi anlamış değiliz. Hala anlamış değiliz. Ondan sonra da zaten olanları hepiniz biliyorsunuz. Kadük edildikten çok kısa bir sürede bırakıp e, gidildi. Terbiyemden dolayı, sizlere olan saygımdan dolayı kaçıldı demiyorum. Ama siz içinizden diyebilirsiniz. Bu yeni tüzükle Beşiktaş'ı ben yaptım oldu diyen tek adam yönetiminden, yönetimlerinden kurtarmamız lazım. Tek adamın aklı, bilgi, becerisi ve tecrübesi kadar başarılı olduğunu yaşadık, yaşıyoruz, görüyoruz. Ve hele bir de tek adamlar kötü niyetli olursa eyvah ki eyvah. Dolayısıyla e, e, bunu not düşmüş oldum. E, Uğur kardeşim yazıyor, görüyorum. E, tüzük tadille herhalde e, kısa sürede başlayacağımızı ümit ediyorum. Artık bizim dönemimiz bitiyor, bizden sonrakiler inşallah hayırlısıyla. Evet, bizim dönemimiz bitiyor dedim. E, güzel şeyler oluyor kulübümüzde. Çok da hoşuma gidiyor. E, divan başkan adayları var. Üç kişi ile görüştüm. Kendileri söylediler. Ee, sağ olsunlar e, e, nezaket gösterdiler. Divana saygı gösterdiler. Bu inanın beni çok mutlu etti. Çok hoşuma gitti. E, bu başkan adayla şimdilik üç kişi, ileride daha da artabilir. Bir araya geleceğiz. Üç başkan adayını toparlayacağız. Süreci nasıl yöneteceğimizi konuşacağız. Ve e, Zafer Bey, siz beni aramadığınız için üç kişi diyorum. Siz henüz yoksunuz. Konuştunuz ama e, o zaman siz de davetlisiniz. Ne güzel. Dört oldu. Efendime söyleyeyim. E, ve süreci işletmeye çalışacağız. Tabii bu beni bir de şöyle mutlu ediyor. E, merdivenleri inerken uzanan elleri görünce demek ki süreç içinde doğru işler yaptığımızı anlıyorum. Aklımız, bilgimiz, tecrübemiz yettiğince e, camia için doğru işler yaptığımızı anlıyorum ve bizden sonra gelecek olanların bizimle görüşmek istemeleri bunu teyit ediyor. Bana bir de şunu düşündürüyor. Gitmeyi bilmek iktidar olmaktan daha önemlidir. Demek ki biz Demek ki biz gitmeyi de bildik, biliyoruz. Allah'a hamd ediyorum. Bir anda bırakıp kaçmıyoruz. Ee, şükürler olsun Beşiktaş'a yakışan bir e, süreç içinde e, e, inşallah e, süreci tamamlayacağız. Efendim tabii gündem karışınca esas söylemem gerekeni unuttum. Şimdi hızla düşünüyorum, onu sona mı saklayayım, şimdi mi söyleyeyim, izin verirseniz şimdi söyleyeyim, ondan sonra da bitiriyorum. Bir, bir maddem daha var. Beşiktaş Kulübü bana hayal edemeyeceğim şeyleri verdi. Çocukken bir gün Necmi Kaptan'a Berat'ını vereceğimi düşünseydim inanamazdım, hayal edemezdim. Çünkü çocukluğumuzun kahramanıydı o bizim. Keşke Zekeriya abi de burada olsaydı. Aynı şeyi Zekeriya abim için de söylüyorum. Bunlar bizim gençliğimizin, çocukluğumuzun kahramanları. Allah hepsine uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin. Celal abime de burada, değerli abime de Allah uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin. Şimdi dönelim de bunu en başta söyleyecektim ama gündem değişince insanın tabii şeyi kayboluyor. E, insicam bozuluyor. Kusuruma bakmayın. Demin Fethi Bey söyledi, bitiriyorum artık. Bu Ampa Gross e, Market muhakkak etüt edilmiştir başkanım. E, ama benim sizden ve arkadaşlarınızdan ricam bir kere daha bunu etüt edin. E, ben etüt ettim dersem yalan olur. Ama girdim baktım kim bunlar diye. E, e, çok kısa sürede inanılmaz yerlere gelmişler. E, bir takip edilmesinde e, fayda görürüm. Bir adım daha atayım. Devletten bilgi alınmasında da fayda görürüm. Kimdir bunlar diye. Sahibiyle ilgili çünkü hiçbir bilgi yok. Bugünün dünyasında internette bilgi olmaması mümkün mü? E, e, ve rica ediyorum, miktar ne olursa olsun e, sadece Beşiktaş'ımızın üzerine değil, şerefli formamızın üzerine değil, onun üzerindeki şanlı al bayrağı da en ufak bir leke değil, gölge düşmesin. Hepinize saygıyla selamlıyorum efendim.